Sayın Kaplan.
Başkan, seçim bölgem Gaziantep'in İslahiye ilçesindeki birçok köy ve mahalle yolu kullanılmayacak durumdadır. Alaca, Yeniceli, Karacaören, Kale, Burunsuzlar, Çınarlı, Karakaya mahallelerinin yolları acilen yapılmalıdır. İslahiye Alaca Mahallesi'ne bağlı bölgede görev yapan orman bekçilerimiz içme suyuna ulaşamamaktadır. En yakın bölge 1 kilometre uzakta olup bekçilerimizin kulübelerine içme suyu ivedilikle çekilmelidir. İslahiye, Yeniceli ve Karacaören mahallelerinde yapılan tapu yanlışlıkları düzeltilmelidir. 21. yüzyılda olmamıza rağmen Alaca, Yeniceli, Karacaören, Kale ve Burunsuzlar mahallelerinde telefon çekmemektedir. Pandemiyle birlikte internet ve telefona daha çok ihtiyaç duyduğumuz bugünlerde bu sorun çözülmelidir. Teşekkürler.